Merhabalar, Hayat ve Eğitim kanalından sevgi ve selamlarımızı gönderiyoruz. Ve maalesef bir oyuncumuz daha maalesef hayata veda etti. Ünlü oyuncumuz Ahmet Leventoğlu hayatını kaybetti. Bizler de kanalımız olarak Allah rahmet eylesin diyor ve haberin detaylarıyla baş başa bırakıyorum. Türk tiyatrosunun duayen isimlerinden Ahmet Leventoğlu 80 yaşında hayatını kaybetti. Acı haberi oyuncu Yıldıray Şahinler sosyal medya üzerinden duyurdu. Tiyatro sahnelerini yaşayan hafızalarından biri daha maalesef aramızdan ayrıldı. Oyunculuğu, yönetmenliği, çevirmenliği ve eğitmenliğiyle Türk tiyatrosuna derin izler bırakan Ahmet Leventoğlu 80 yaşında hayatını kaybetti. Sanat dünyasında hocaların hocası olarak anılan Leventoğlu'nun vefat haberi başta öğrencileri olmak üzere tüm sanat camiasını derinden bir üzüntüye boğdu. Acı haberi oyuncu Yıldıray Şahinler sosyal medya üzerinden duyurdu ve hocam hakkını helal et dedi. Yıldıray Şahinler paylaşımında şu ifadelere yer verdi. Hocam, Ahmet hocam, üzerimde çok büyük emeği olan, sahnede oyuncuya özgüven gibi çok büyük bir silah kazandıran ilke sözcüğünün yaşayan anıtı. Büyük oyuncu Ahmet Leventoğlu, huzurla uyu, hakkını helal et. Paylaşımında Leventoğlu'nun öğrencilerinin devam çizelgesini sakladığı bir belgeye de yer veren Şahinler, sanatçının titizliğine ve eğitmenliğine dikkat çekti. Ünlü piyanist Gülsün Onay da sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda Ahmet Leventoğlu'nu kaybetmişiz. Mekanı cennet olsun. Allah rahmet eylesin yakın dostum, sevgili Erenciğimin babası. Tiyatro dünyamızın büyük ustası, hocaların hocası. Huzur içinde yatsın, ailesine, sevenlerine ve sanat dünyamıza başsağlığı ve sabırlar dilerim ifadelerine yer verdi. Ve Ahmet Leventoğlu için 8 Nisan Salı günü saat 11'de Atatürk Kültür Merkezi Tiyatro Salonu'nda bir tören düzenlenecek. Törenin ardından usta sanatçı Zincirlikuyu Mezarlığı'nda toprağa verilecek. Ve Ahmet Leventoğlu kimdir? 1945 yılında dünyaya gelen Ahmet Leventoğlu eğitimini Robert Koleji'nde tamamladıktan sonra İngiltere'de Royal Academy of Dramatic ve Rada tiyatro eğitimi aldı. Sanat hayatına İngiltere'de başlayan Leventoğlu Türkiye'de ilk olarak Genar Tiyatrosu'nda sahneye çıktı. Tiyatroya büyük emek veren Leventoğlu kurduğu tiyatro stüdyosu aracılığıyla birçok oyun sahnelemiş ve bunun yanı sıra genç tiyatroculara eğitim de verdi. Tiyatro odaklı kariyerine rağmen zaman zaman televizyon projelerinde de yer aldı. Binbir Gece, Küçük Kadınlar, Son, Kara Ekmek gibi dizilerde izleyici karşısına da çıktı. Bizler de kanalımız olarak bir oyuncumuzu daha kaybetmenin üzüntüsünü yaşarken Ahmet Leventoğlu'na Allah'tan rahmet, sevenlerine, yakınlarına ve sanat camiasına başsağlığı diliyoruz. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.